Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı yeni atama kararı almış oldu. Lise, ön lisans, lisanslar sözlü mülakatla beraber atanmış olacaktır. Herkese hayırlı olsun. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, memur alımlarından, ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Evet, Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı sözlü mülakatla atama yapmış olacaktır. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlarım, elinizde muhakkak bu kitap bulunsun. Hani hangi kurumun hangi atama yapacağını, mesela Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'nın yapacağı memur atamasında oldukça şanslı olacaksınızdır. Çünkü birçok kişi buraya başvuru yapamıyor. Başvuru yapacak olan kişiler arasında muhakkak bu kitabı elde etmenizi tavsiye ediyorum. Tüm mülakat için önemli tüm hatlar, genel değerlendirmeler, sözlü mülakat aşamasındaki kendini tanıtma, ifade yeteneğini güçlendirme, özgüveni arttırma, kabiliyeti arttırma, konuşma unsurları ile ilgili bütün kısımları adım adım, hatta giyim, kuşam konusuyla ilgili bütün önemli kısımları adım adım anlattım. Sözlü mülakatla ilgili genel hatların bütün hepsini bu kitaptan edinmiş olacaksınız. Her zaman elinizde bulunması gereken bir kitaptır. Elinizde bulunsun, bir köşede de bulunsun. Güzel bir kurum atama yaptığı takdirde sözlü mülakata daha donanımlı, daha iyi girebilmek için muhakkak bu kitabı elde etmenizi tavsiye ediyorum. Hatta yine sipariş linkini de görüyorsunuz ekranda. Yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan da edinebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Hangi dalda atama olacak? Büro memuru ataması olacaktır. Müze görevlisi ataması olacaktır. Koruma ve güvenlik görevlisi lisans, ön lisans ve lise düzeyinde alımlar mevcuttur arkadaşlar. İmam Hatip yine farklı düzeydeki hafız ataması olacaktır. İmam Hatiplerin farklı farklı alımlarının var olduğunu belirtmek istiyorum. Ve destek personeli lise düzeyinde alımlar mevcuttur arkadaşlar. Sözlü sınavla beraber tümü atanmış olacaktır. Hepsinde sözlü mülakat mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Pekala, buraya kimler başvurabiliyor? Ne zaman başvuru oluyor? Onun bilgisini verelim. Başvuru başladı on bir sıfır yedide ve yirmi dört sıfır yedi tarihinde sona ermiş olacaktır. Başvurularınızı kariyer kapısından yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hatta onun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz. Başvuru linkiyle ilgili kısımları okuyabilirsiniz. Büro personeline siyasal bilgiler, kamu yönetimi, işletme, iktisat, iktisadi ve idari bilimler, maliye, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, insan kaynakları yönetimi gibi bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Müze görevlisine ise daha çok sanat tarihi, tarih, dünya tarihi, eski çağ tarihi gibi farklı dalda alımlar mevcuttur. Bilginiz olsun. Koruma ve güvenlik görevlisi lisans, herhangi bir lisans mezunu silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmakla beraber başvurusunu yapabilecektir. Bilginize. Diğer bir koruma ve güvenlik görevlisinde yine ön lisans düzeyinde herhangi bir ön lisans mezunu sizler silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmakla beraber başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bilginize arkadaşlarım.
Diğer bir lise düzeyindeki atamada ise yine silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olan herhangi bir lise mezunu en az altmış puanla beraber sözlü mülakata hak kazanmış olacaktır arkadaşlar. İmam Hatip lisans düzeyinde ve ön lisans düzeyinde ve lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Temizlik görevlisi yine herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapmış olacaktır arkadaşlarım. otuz beş yaş sınırının olduğunu, İmam Hatiplerde ise kırk yaş sınırının olduğunu unutmayınız. Diğerlerinde de aynı şekilde otuz beş yaş şartı mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Lütfen uygunsanız kaçırmadan başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayınız. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda artık farklı ilanları size aktarmış olacağım. Muhakkak bu sözlü mülakat kitabı elinizde olsun. Yani sizlere uygunsa uygun değilse de fark etmez. Elinizde bulunsun. Ücretsiz kargoyla beraber yüz on sekiz T L kapınıza kadar ulaşmış olacaktır arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.